on dört yıllık çocuk hasreti Diyarbakır'da son bulan Kahramanmaraşlı çift, çifte bayram yaşadı. Kahramanmaraş'tan Diyarbakır'a gelen ve on dört yıldır çocukları olmayan çift, burada uygulanan tedavi ile müjdeli haberi aldı. on dört yıllık evliliklerini gebelik müjdesi alarak taçlandıran Hikmet ve Hatice Toprak çifti, çifte bayram yaşadı. Kahramanmaraş'ta yaşayan ve on dört yıldır evlat hasreti ile birçok merkezde başarısız tüp bebek denemesi yapan Hikmet ve Hatice Toprak çifti, umutları tükendiği an arkadaş tavsiyesiyle Diyarbakır'da kadın doğum uzmanı Profesör Doktor Hakan Çoksüer'e gelerek evlat sahibi olmak için tedaviye başladı. Yıllardır evlat sahibi olamayan çift Profesör Doktor Çoksüer'in tedavileri sonucu Kurban Bayramı öncesi müjdeyi alarak çifte bayram yaşadı. Kendilerine bu mutluluğu yaşatan çift, Profesör Doktor Çoksüer ve ekibine sonsuz teşekkürlerini ileterek aldıkları müjdeyle memleketlerine dönüp ailelerine haber vermek için yola çıktı. Profesör Doktor Çoksüer ise hastalara altta yatan sebepleri öğrenerek tedaviye başlanılması başarının ana anahtarı olduğunu kaydederek, doğru hekim, klinik ve tedaviye dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Profesör Doktor Çoksüer, tüm vatandaşın Kurban Bayramı'nı kutladı.